Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yargı yeni bölümde neler olacak? Ilgaz'ın masum olduğu ortaya çıkacak mı? Ilgaz suçluyu bulacak mı? Pars savcı kardeşi yüzünden mesleki ahlakından ödün verecek mi? Seda ile Ceylin işbirliği yapacak mı? Hepsini videomuzda anlatıyorum arkadaşlar. Ama yeter, Engin'in katili ortaya çıksın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Ilgaz savcı olay yerine gitti. Arkasından kumpas kuruldu. Deliller Ilgaz Savcı'yı suçlu gösterdi. Ama Ilgaz Savcı, Pars Savcı'nın adaletli duruşu ve olay yerinde delillere Ilgaz'ın dokunmadığına dair şahitlerin olması nedeniyle Ilgaz Savcı'nın masum olduğu ortaya çıkacak. Daha önce de adli tıpta kan örnekleri değişmişti. Yine deliller üstünde adli tıpta oynanıldı anladığımız kadarıyla. Pars ve Ilgaz güçlerini birleştirip bu oyunu kimin planladığını bulmaya çalışacaklar. Oklar Yekta ve Pars'ın kardeşi Neva'yı gösteriyor. Ilgaz Ceylin'i gerçekten çok seviyor. Onu kurtarmak için savcılıktan istifa edip onun için davayı alması, hatta suçlu ilan edilmesi bize biraz fazla geldi. Ceylin Ilgaz'a iyi gelmedi. Ceylin de Ilgaz'ın onun için bunları yapması nedeniyle yaptığı iyilikler karşısında kendini ezilmiş hissediyor. Seda ise Engin'in yanında olduğu için pişman oldu. Kendini kandırılmış hissedildi. Yekta'yı köşeye sıkıştırmak için o da Ilgaz ve Pars savcıyla yardımcı olacak. Umarım Seda bildiklerini anlatır ve Yekta köşeye sıkışır. Bataklıkta konan sinek çamurda boğulmayı hak eder. Yekta'nın çamurda boğulmasına ve yalanlarının ortaya çıkmasına az kaldı. Dizimizin adı Yargı. Elinde sonunda iyiler kazanacak. Zafer ve Engin'in ölmediğini düşünüyoruz. İleriki bölümlerde hepsi ortaya çıkacak. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.